Selamlar herkese, ben Arda. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz gibi en komik yemek sepeti yorumlarına bakacağız. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Görüyorsunuz şu anda bir WhatsApp konuşması var önümüzde. Bu kurye WhatsApp'tan mesaj atmış bir olay için. Hemen okuyoruz. Asansörde kaldım demiş kurye. Niye? Burger King kurye, ben asansörde kaldım. Ne yapacağız? Abi ara burger. Ne arayayım? Bizim dükkan ara. Tamam. Açmıyorlar. Bekle, apartman yöneticisini bulacağım. Kaçıncı kattasın? Ben bunu okuduğum için çok fazla komik gelmedi şu anda ama yani bence komik. Kurye geliyor siparişi bırakmaya. Asansörde kalıyor. Sonra mesaj atıyor. Abi asansörde kaldım. Neyse, şimdi yemek sepeti uygulamasında yapılan yorumlara geçtik. Zaten biz bunlara bakıyorduk. Kaşarlı bazlama da kaşar olsaydı daha güzel olurdu. Malzeme çok az. Restoranın cevabı. Vallahi biz yaparken koyuyoruz da acaba kurye arkadaş mı aşırıyor içinden getirirken anlamadım. Yaşanılan aksaklıktan ötürü kusurumuza bakmayın efendim. Diğer siparişinizde bize bunu not bölümünde hatırlatırsanız hatamızı telafi etmek isteriz. Acaba o hangi restoran? Acaba bunlar hangi restoran ya? Aga dönerin içinden leblebi çıktı vallahi. Restoran cevabı, kusura bakmayın, teşekkürler puan için. 14 yaşındaki bir çocuğa motorlu kuryelik yaptırmak ilginç. Bu yüzden ilk ve son siparişim olacak. Puan konusunda da bu yüzden düşük verecektim ama yeni katılmışsınız. Ortalamanız birden düşmesin. Restoranın cevabı. Fatih Sultan Mehmet'in 12 yaşında sefere çıktığı bir geçmişimiz var bizim. Bu arada kuryemiz Mücahit 18 yaşında. İlginiz ve yorumunuz için teşekkür ederiz. Demiş restoranın cevabı. Buymuş. Yemeğe karar vermeden önce siparişi girmeniz gerekiyor. Kurye arkadaş yaylana yaylana geliyor. Sanırım soğuktu pideler. İstedim 9 TL'lik paket. Ona da F-16 ile gelecek halim yok. Yaylana yaylana geleceğim tabi. Patates kızartması yerine portakal suyu göndermek nasıl bir yanlışlıktır? Gözlüğümü evde unutmuşum. Yanlış okumuşum. Sorry. Ya Allah'ım ya. Soğuk savaş dönemi sipariş ettiğim Adana dürüm kadar soğuk geçmemiştir ve ayrıca sipariş ettiğim dürümle aynı sürede gelen Adanalı arkadaşım var. Restoranın cevabı da tarih bilginiz espri yeteneğiniz kadar kötü maalesef. Soğuk savaş dönemi adını mevsimsel koşullardan değil, başroldeki ülkelerin yerine taşören ülkeleri savaşa sokmasından almıştır. Doğru.
Yani. Paketçinize söyleyin merhaba diyen müşteriye laf sokar gibi selamun aleyküm denmez. Öyle selam vermek istesem öyle verirdim. Sırf bu sebepten son siparişim olacak sanırım. Böyle bir sebepten dolayı dürümlerimizi yemeyeceğiniz için çok üzüldük demiş restoran. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Biraz kısa oldu sanırım, bilmiyorum ama yana çıkan videolarıma tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok, çok, çok teşekkür. Niye konuşamadım? Çok teşekkür ederim. Bay bay.